Günaydın değerli takipçilerim. Bugün günlerden yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Cuma, saat şu an on. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak bir virgül sıfır dört, Şanlıurfa beş virgül doksan üç, İzmir sekiz virgül yetmiş üç, İstanbul on virgül elli dokuz, Çorum iki virgül elli yedi, Çankırı sıfır virgül kırk iki, Çanakkale üç virgül doksan dokuz, Zonguldak sekiz virgül kırk yedi, Yozgat dört virgül yirmi beş, Yalova on virgül elli iki, Van eksi iki virgül altmış sekiz, Uşak sekiz virgül kırk dokuz, Tunceli üç virgül kırk yedi, Trabzon yedi virgül sıfır beş, Tokat bir virgül altmış sekiz, Tekirdağ sekiz virgül altmış dört, Sivas sıfır virgül dokuz, Sinop altı virgül doksan iki, Siirt eksi sıfır virgül doksan iki, Samsun on bir virgül altmış altı, Sakarya on altı virgül yirmi üç, Rize sıfır virgül altmış dokuz, Osmaniye on üç virgül kırk dokuz, Ordu dört virgül yetmiş sekiz, Niğde üç virgül altmış dokuz, Nevşehir eksi sıfır virgül kırk dört, Muş eksi iki virgül on beş, Muğla dokuz virgül yirmi üç, Mersin on üç virgül kırk üç, Mardin altı virgül elli dokuz, Manisa altı virgül doksan altı, Malatya eksi bir virgül doksan yedi, Kırşehir üç virgül doksan yedi, Kırıkkale sıfır virgül altmış yedi, Kırklareli yedi virgül elli beş, Kütahya yedi virgül doksan üç, Konya dört virgül seksen dört, Kocaeli dokuz virgül elli dört, Kilis altı virgül on üç, Kayseri sıfır virgül sıfır bir, Kastamonu üç virgül otuz iki, Kars eksi dört virgül altmış iki, Karaman beş virgül altmış bir, Karabük yedi virgül yetmiş üç, Kahramanmaraş iki virgül seksen bir, Iğdır eksi dört virgül sıfır dört, Isparta dört virgül seksen bir, Hatay dört virgül elli sekiz, Hakkari eksi üç virgül yirmi üç, Gümüşhane eksi altı virgül on altı, Giresun eksi yedi virgül sıfır üç, Gaziantep bir virgül doksan altı, Eskişehir yedi virgül yirmi sekiz, Erzurum eksi on iki virgül on sekiz, Erzincan sıfır virgül yirmi iki, Elazığ üç virgül yirmi dört, Edirne altı virgül elli altı, Düzce on üç virgül kırk dört, Diyarbakır eksi sıfır virgül sıfır bir, Denizli on bir virgül seksen bir, Bursa altı virgül sıfır iki, Burdur dokuz virgül otuz dokuz, Bolu sekiz virgül yirmi dört, Bitlis eksi iki virgül on bir, Bingöl bir virgül altmış üç, Bilecik yedi virgül on bir, Bayburt eksi beş virgül dört, Batman eksi bir virgül on bir, Bartın yedi virgül elli bir, Balıkesir dört virgül doksan sekiz, Ağrı eksi üç virgül üç, Aydın on üç virgül sıfır iki, Artvin dört virgül yirmi üç, Ardahan eksi dokuz virgül otuz sekiz, Antalya on altı virgül yetmiş iki, Ankara altı virgül yirmi üç, Amasya eksi sıfır virgül on sekiz, Aksaray altı virgül doksan altı, Afyonkarahisar yedi virgül on iki, Adıyaman yedi virgül otuz yedi, Adana on bir virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül seksen üç. Pazar hafif yağmur beş virgül elli yedi. Pazartesi kapalı iki virgül altmış iki. Osmaniye Cumartesi hafif yağmur dokuz virgül sekiz. Pazar açık dokuz virgül kırk yedi. Pazartesi parçalı bulutlu on virgül dokuz. Kilis Cumartesi kapalı beş virgül kırk dokuz. Pazar parçalı az bulutlu dört virgül altmış dört. Pazartesi parçalı az bulutlu beş virgül doksan altı. Karabük Cumartesi kapalı altı virgül altı. Pazar hafif yağmur beş virgül otuz yedi. Pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül dokuz. Yalova Cumartesi parçalı bulutlu sekiz virgül altmış yedi. Pazar hafif yağmur beş virgül on dört. Pazartesi kapalı dört virgül kırk sekiz. Iğdır Cumartesi kapalı bir virgül kırk iki. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül yetmiş dokuz. Pazartesi kapalı iki virgül altı. Ardahan Cumartesi kapalı eksi dokuz virgül elli altı. Pazar kapalı eksi altı virgül altmış beş. Pazartesi kapalı eksi sekiz virgül altı. Bartın Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül elli altı. Pazar hafif yağmur iki virgül kırk altı. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül on dokuz. Şırnak Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül yirmi bir. Pazar hafif yağmur sıfır virgül yetmiş dokuz. Pazartesi kapalı bir virgül elli beş. Batman Cumartesi hafif yağmur beş virgül dört. Pazar hafif yağmur dört virgül seksen beş.
Pazartesi kapalı altı virgül otuz sekiz. Kırıkkale Cumartesi parçalı bulutlu eksi sıfır virgül elli bir. Pazar az bulutlu eksi sıfır virgül yirmi altı. Pazartesi açık eksi bir virgül otuz sekiz. Karaman Cumartesi parçalı bulutlu üç virgül yirmi bir. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül doksan bir. Pazartesi kapalı iki virgül on altı. Bayburt Cumartesi kar yağışlı eksi üç virgül yetmiş altı. Pazar parçalı az bulutlu eksi altı virgül otuz sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu eksi beş virgül elli üç. Aksaray Cumartesi hafif yağmur beş virgül elli sekiz. Pazar kapalı dört virgül elli beş. Pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül elli dokuz. Zonguldak Cumartesi kapalı beş virgül elli beş. Pazar hafif yağmur iki virgül altmış yedi. Pazartesi kapalı eksi sıfır virgül altı. Yozgat Cumartesi orta şiddetli yağmur bir virgül otuz dört. Pazar kapalı bir virgül sıfır bir. Pazartesi kapalı bir virgül on beş. Van Cumartesi kapalı eksi bir virgül yetmiş sekiz. Pazar hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli yedi. Pazartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül otuz dört. Uşak Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül yirmi altı. Pazar parçalı bulutlu iki virgül altmış iki. Pazartesi az bulutlu bir virgül on dört. Şanlıurfa Cumartesi kapalı beş virgül elli dört. Pazar kapalı dört virgül seksen iki. Pazartesi kapalı altı virgül sıfır dört. Tunceli Cumartesi kar yağışlı bir virgül sıfır altı. Pazar hafif kar yağışlı sıfır virgül sıfır. Pazartesi kapalı sıfır virgül otuz bir. Trabzon Cumartesi hafif yağmur sekiz virgül elli üç. Pazar açık sekiz virgül yirmi iki. Pazartesi hafif yağmur beş virgül altmış yedi. Tokat Cumartesi hafif yağmur sıfır virgül yirmi üç. Pazar kar yağışlı eksi bir virgül otuz sekiz. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş altı. Tekirdağ Cumartesi kapalı dört virgül yetmiş yedi. Pazar kapalı üç virgül iki. Pazartesi parçalı bulutlu iki virgül kırk sekiz. Sivas Cumartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül kırk üç. Pazar hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli altı. Pazartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen yedi. Sinop Cumartesi kapalı beş virgül kırk dokuz. Pazar hafif yağmur üç virgül doksan dokuz. Pazartesi hafif yağmur bir virgül elli altı. Siirt Cumartesi hafif kar yağışlı dört virgül on üç.
Pazar hafif yağmur üç virgül altmış bir. Pazartesi kapalı dört virgül yetmiş dört. Samsun Cumartesi kapalı on virgül otuz yedi. Pazar hafif yağmur yedi virgül doksan iki. Pazartesi hafif yağmur beş virgül on bir. Sakarya Cumartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül elli bir. Pazar hafif yağmur dört virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı iki virgül yedi. Rize Cumartesi hafif yağmur sıfır virgül yedi. Pazar parçalı az bulutlu eksi bir virgül on iki. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi üç virgül altmış beş. Ordu Cumartesi kapalı üç virgül altmış beş. Pazar kapalı iki virgül seksen dört. Pazartesi orta şiddetli yağmur sıfır virgül otuz bir. Niğde Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül yirmi beş. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül bir. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır dokuz. Nevşehir Cumartesi orta şiddetli yağmur bir virgül seksen dokuz. Pazar parçalı bulutlu iki virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı sıfır virgül yirmi dört. Muş Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli yedi. Pazar kapalı eksi iki virgül kırk iki. Pazartesi kapalı eksi sıfır virgül doksan bir. Muğla Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül altmış dokuz. Pazar kapalı dört virgül sıfır bir. Pazartesi parçalı az bulutlu iki virgül on altı. Mardin Cumartesi hafif yağmur üç virgül sıfır üç. Pazar hafif yağmur iki virgül seksen bir. Pazartesi parçalı bulutlu üç virgül doksan sekiz. Kahramanmaraş Cumartesi kar yağışlı sıfır virgül sıfır iki. Pazar parçalı bulutlu bir virgül on üç. Pazartesi kapalı sıfır virgül sıfır altı. Manisa Cumartesi hafif yağmur üç virgül yetmiş yedi. Pazar kapalı dört virgül altmış yedi. Pazartesi az bulutlu sıfır virgül doksan iki. Malatya Cumartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül on dört. Pazar hafif kar yağışlı sıfır virgül yedi. Pazartesi kapalı bir virgül seksen beş. Kütahya Cumartesi parçalı bulutlu bir virgül elli beş. Pazar parçalı bulutlu bir virgül doksan yedi. Pazartesi kapalı sıfır virgül otuz dört. Konya Cumartesi parçalı az bulutlu iki virgül on sekiz. Pazar kapalı iki virgül otuz beş. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi iki. Kocaeli Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül beş. Pazar hafif yağmur üç virgül on dokuz.
Pazartesi kapalı bir virgül kırk bir. Kırşehir Cumartesi kapalı iki virgül kırk sekiz. Pazar parçalı bulutlu iki virgül altmış yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu bir virgül on bir. Kırklareli Cumartesi kapalı dört virgül altmış yedi. Pazar kapalı bir virgül yirmi altı. Pazartesi kapalı sıfır virgül altmış sekiz. Kayseri Cumartesi kar yağışlı iki virgül doksan üç. Pazar kapalı dört virgül beş. Pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül otuz beş. Kastamonu Cumartesi kapalı iki virgül seksen dört. Pazar hafif kar yağışlı bir virgül seksen beş. Pazartesi parçalı bulutlu eksi bir virgül elli üç. Kars Cumartesi kapalı eksi beş virgül altmış dokuz. Pazar parçalı az bulutlu eksi beş virgül on bir. Pazartesi parçalı bulutlu eksi dört virgül elli üç. İzmir Cumartesi şiddetli yağmur yedi virgül üç. Pazar parçalı bulutlu yedi virgül yirmi bir. Pazartesi açık üç virgül elli iki. İstanbul Cumartesi kapalı sekiz virgül seksen iki. Pazar kapalı dört virgül altmış yedi. Pazartesi hafif yağmur dört virgül üç. Mersin Cumartesi kapalı on bir virgül yirmi yedi. Pazar açık on virgül otuz dokuz. Pazartesi parçalı az bulutlu on virgül altmış üç. Isparta Cumartesi açık bir virgül altmış yedi. Pazar kapalı iki virgül on bir. Pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül doksan bir. Hatay Cumartesi kapalı iki virgül yirmi yedi. Pazar açık sıfır virgül sıfır. Pazartesi parçalı az bulutlu iki virgül iki. Hakkari Cumartesi kapalı eksi üç virgül sıfır. Pazar kapalı eksi iki virgül sıfır üç. Pazartesi kapalı eksi bir virgül yetmiş sekiz. Gümüşhane Cumartesi kar yağışlı eksi beş virgül yetmiş yedi. Pazar parçalı az bulutlu eksi yedi virgül otuz üç. Pazartesi parçalı bulutlu eksi altı virgül doksan dokuz. Giresun Cumartesi hafif kar yağışlı eksi altı virgül yetmiş altı. Pazar kapalı eksi yedi virgül yirmi bir. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi altı virgül seksen üç. Gaziantep Cumartesi hafif kar yağışlı iki virgül yirmi iki. Pazar parçalı bulutlu üç virgül sıfır yedi. Pazartesi parçalı bulutlu dört virgül altmış iki. Eskişehir Cumartesi parçalı az bulutlu iki virgül altmış iki. Pazar parçalı az bulutlu iki virgül sıfır üç.
Pazartesi kapalı sıfır virgül yirmi dört. Erzurum Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül kırk altı. Pazar parçalı bulutlu eksi beş virgül on dokuz. Pazartesi kapalı eksi üç virgül sıfır üç. Erzincan Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül on bir. Pazar parçalı bulutlu sıfır virgül otuz bir. Pazartesi kapalı sıfır virgül altmış bir. Elazığ Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül otuz bir. Pazar kapalı sıfır virgül altmış yedi. Pazartesi kapalı bir virgül altmış dört. Edirne Cumartesi kapalı üç virgül dört. Pazar kapalı bir virgül elli dokuz. Pazartesi kapalı bir virgül sıfır iki. Diyarbakır Cumartesi hafif kar yağışlı iki virgül otuz altı. Pazar kapalı iki virgül dokuz. Pazartesi kapalı dört virgül elli bir. Denizli Cumartesi az bulutlu yedi virgül on dokuz. Pazar kapalı altı virgül doksan sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu beş virgül altmış altı. Çorum Cumartesi kapalı bir virgül doksan üç. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül yetmiş altı. Pazartesi kapalı bir virgül on beş. Çankırı Cumartesi kapalı sıfır virgül sıfır sekiz. Pazar parçalı bulutlu sıfır virgül seksen yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu eksi iki virgül kırk yedi. Çanakkale Cumartesi hafif yağmur beş virgül on dokuz. Pazar kapalı üç virgül yirmi bir. Pazartesi parçalı bulutlu sıfır virgül yirmi sekiz. Bursa Cumartesi kapalı beş virgül sıfır dokuz. Pazar hafif yağmur üç virgül on sekiz. Pazartesi kapalı sıfır virgül doksan iki. Burdur Cumartesi az bulutlu beş virgül yirmi dört. Pazar kapalı beş virgül yirmi altı. Pazartesi parçalı bulutlu dört virgül elli dokuz. Bolu Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül yirmi üç. Pazar hafif kar yağışlı iki virgül sıfır üç. Pazartesi kapalı eksi bir virgül yirmi dört. Bitlis Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül otuz üç. Pazar hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen yedi. Pazartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül kırk bir. Bingöl Cumartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül altmış yedi. Pazar hafif kar yağışlı sıfır virgül on bir. Pazartesi kapalı sıfır virgül altmış dört. Bilecik Cumartesi parçalı bulutlu iki virgül on altı. Pazar hafif kar yağışlı bir virgül sekiz.
Pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş iki. Balıkesir Cumartesi orta şiddetli yağmur beş virgül sıfır altı. Pazar kapalı dört virgül otuz yedi. Pazartesi parçalı bulutlu sıfır virgül seksen bir. Aydın Cumartesi parçalı bulutlu beş virgül seksen bir. Pazar kapalı altı virgül sıfır. Pazartesi az bulutlu üç virgül doksan bir. Artvin Cumartesi kapalı dört virgül yirmi üç. Pazar parçalı bulutlu üç virgül sekiz. Pazartesi hafif kar yağışlı dört virgül sıfır iki. Antalya Cumartesi az bulutlu on iki virgül yetmiş sekiz. Pazar hafif yağmur on üç virgül sıfır dört. Pazartesi az bulutlu on bir virgül seksen yedi. Ankara Cumartesi parçalı bulutlu iki virgül sekiz. Pazar az bulutlu bir virgül doksan üç. Pazartesi açık sıfır virgül yirmi beş. Amasya Cumartesi hafif yağmur altı virgül doksan iki. Pazar hafif yağmur altı virgül kırk altı. Pazartesi hafif yağmur dört virgül doksan dokuz. Ağrı Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül yetmiş beş. Pazar hafif kar yağışlı eksi üç virgül sıfır. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış iki. Afyonkarahisar Cumartesi az bulutlu iki virgül on beş. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül on iki. Pazartesi parçalı bulutlu sıfır virgül otuz üç. Adıyaman Cumartesi kar yağışlı iki virgül kırk üç. Pazar kapalı dört virgül yetmiş sekiz. Pazartesi kapalı beş virgül seksen yedi. Adana Cumartesi kapalı dokuz virgül seksen sekiz. Pazar açık sekiz virgül seksen sekiz. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül doksan dokuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, üç. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç.
Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, üç. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, üç. Mardin, Hava Kalite İndeksi, üç. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, üç. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, üç. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, üç. Kars, Hava Kalite İndeksi, bir. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, beş. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, bir. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, üç. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, dört. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, üç. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, üç.
Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, bir. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, bir. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, bir. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, üç. Amasya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.